Tarih bazen ilginç tesadüflerle doludur. Aynı yıl, aynı ay içinde Osmanlı ve Amerika'da iki büyük değişim yaşandı. Biri imparatorluğunu modernize etmek isteyen bir padişah, diğeri ise yeni doğan bir ülkenin ilk başkanı. Osmanlı İmparatorluğu'nda taht değişimi yaşandı. yedi yıl boyunca Osmanlı'yı yöneten Sultan birinci. Abdülhamit yedi Nisan bin yedi yüz seksen dokuzda vefat etti. Yerine henüz yirmi yedi yaşında olan yeğeni üçüncü Selim tahta çıktı. üçüncü Selim Avrupa'daki gelişmeleri takip eden reformcu bir liderdi. Tahta çıktığında Osmanlı, Avusturya ve Rusya ile savaş halindeydi. Osmanlı ordusu artık çağın gerisinde kalmıştı. Bu yüzden üçüncü Selim büyük bir reform hareketi başlattı. Onun en büyük yeniliği Nizam-ı Cedid ordusuydu. Batı tarzında eğitilmiş modern bir Osmanlı ordusu kurdu. Fakat bu yenilikler geleneksel Yeniçerilerin hoşuna gitmedi.
Aynı yıl, aynı ay içinde Osmanlı'da padişah değişirken okyanusun diğer tarafında yepyeni bir ülke ilk başkanını seçiyordu. Amerikan devriminin ardından bin yedi yüz seksen yedide A B D Anayasası kabul edildi. Artık bu topraklar İngiltere'ye bağlı değildi. Özgürlük Savaşı'nı kazanan Amerikalılar bir lidere ihtiyaç duyuyordu ve otuz Nisan bin yedi yüz seksen dokuzda George Washington, Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk başkanı olarak göreve başladı ama Washington sıradan bir lider değildi. O daha baştan bir kural koydu. A B D başkanlığı bir krallık olmayacaktı, halk tarafından yönetilecekti. Öyle ki halk ona üçüncü kez başkanlık teklif ettiğinde bile kabul etmedi. Ben kral değilim diyerek görevi bıraktı.
bin yedi yüz seksen dokuz. Osmanlı'da reformist bir padişah, Amerika'da ise yeni bir cumhuriyetin kurucusu göreve başladı. Biri imparatorluğu ayakta tutmak için reformlara girişti, diğeri yeni bir ülkenin temellerini attı. Ama iki liderin de ortak kaderi vardı. Üçüncü Selim reformları yüzünden tahttan indirildi ve öldürüldü. Washington ise kendi isteğiyle koltuğundan ayrıldı ve halkın hafızasında ölümsüzleşti. Tarih sadece geçmişi anlatmaz, bize dersler de verir.
Kronolojik sırayla çarpıcı olayların videoları Geçmiş üç yüz altmışa gelecek. Abone olmayı unutma.